Ve olacağız yakında yüz K ama şimdi s**tir et bunu.
yüz K'ya ne kadar kaldı peki?
Bu videoyu izleyen herkes like atsın. Her şey serbest burada.
Bizim bu her şey derken anasını avradını
Her şey, her şeyi söyleyebilirsin. Yıllarca oturduk kardeşim masa başında onedio testi çözdük değil mi? Şimdi ben bir test sitesi daha buldum. Sitede inanılmaz testler var moruk.
antibiyotik içmem lazım.
Aa, en iyi göğüs güncellenmiş. <laughs> En tahrik edici ünlü. Türkiye'nin en güzel kadınları. En iyi Falcon iki K izleyicisi. O ne lan?
Oraya bakabildiğimi zannetmen çok tatlı.
<laughs> Bu siteyi anlamışsındır abi kısacası.
Bu siteyi anladım ve senin neden istediğini de anladım.
Aa,
Hangisi thumbnail? Sen bana onu söyle. Hangi pornocu ile bir gece geçirmek ister?
thumbnail. Pornocu.
<laughs> Hangi, hangi insan yazıyor bunu? Ondan eminiz.
Hangi? Cu ne abi?
Tamam. Aa, hastayken daha iyi oluyor lan bu.
Bir araba anahtarım var, hangisi? Bunu açayım mı? <laughs> Nasıl bir şey çözerim?
Umurumda bile değil. O kadar meme varken gidip buna tıklarsan.
<laughs> Hangi kadını kucakta hoplatırdın lan?
Oha! <laughs> Avradını.
Ali var mı bu seçeneklerde? <laughs> Ben şimdi burada bir test çözeriz diye düşündüm ama çözemeyeceğiz gibi sanki.
Oğlum.
Sadece başlıkları okuyup geçelim videoyu.
Hangi ünlüyle sevişirsin? Hani sanki böyle bir seçeneğin varmış da aradan ayıklıyormuşsun gibi davranıyorsun.
Ünlülere bakalım mı? Hangileri var gerçekten merak ettim.
Kimlerle sevişebiliyoruz?
Hadise mi?
Yok ya.
Gizem Savage kim oğlum?
Gizem Savage kim abi?
Oğlum bu Icardi'nin karısı değil mi lan?
Sen bunu niye biliyorsun Icardi'nin karısını mesela?
Ya biliyoruz işte bir yerlerde. En tahrik edici hangisi kanka?
Yenilendi güncel.
Hiçbir şey.
Abi çok global ya.
Korina Kop, Esther Exposito.
Scarlett'i başa koymadığı hiçbir testi kabul etmiyorum.
Bu testi gayler çözmüş belli. Bu nasıl bir sıralama?
<laughs>
<laughs> Adam olan buraya Scarlett'i başa, Ana de Armas'ı da yanına koyardı abi.
Gümletir de. Bir dakika, burada böyle şeyler falan yapabiliyor muyuz peki?
Her şeyi yapabilir. Aç masaya vur.
Ananı avradını. Hayır.
Şimdi <laughs> en komik liseli seçmen alan kısmetse olur yeni.
En güzel kalçalar.
Dur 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 şuna şuna girelim mi?
Denize düşse hangisini kurtarırsın?
An nerede?
Jahrein var orada bak.
Dur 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 bekle.
Onun oranını merak ediyorum.
Tamam. altmış dört adaydan seçim yapacağız. Rafet El Roman. Hangisini kurtarmazsın? Nusret'i kurtarmam ben. Yeter amına koyayım. Zaten deniz tuzlu. Bu da tuz döküyordu. Birleşir işte.
Ama Rafet El Roman'a da karşı bir sempatimiz de yoktu yani. Kadir Doğulu kesin kurtarmam mesela.
Vallahi bilmiyorum. Tamam. Bunu kurtarmazsın abi. Biz kurtarmıyoruz ya. Burada yanlış bir şey yok. Şafak Sezer'i kurtarırsın abi.
Ama işte Merve'de de çok böyle kafa kızmış. Hani sohbeti çok iyidir gibi.
<laughs>
Hani Şafak Sezer'le yan yana geldiğinde çok belli şeyler yapabilirsin.
Evet.
Tamam, bilemedim ya. Bunu sana bıraktım hocam.
Tamam sen sen Merve Boluğur'u kurtar abi. Anladım ben seni.
Tamam.
Yavuz Bingöl kim oğlum?
Yavuz Bingöl kimin umurunda? Acun kalsın abi.
Ya baba. Acun kalsın. Oğuzhan Koç'tur ya. Onu kurtarırsın. Hangisini kurtarmazsın? Aleyna Tilki'yi kurtarma abi ya. Sal boş ver.
Aleyna'yı kurtarmalısın.
<laughs> Sorulara bak oğlum.
Oo.
Bu baya baya Türkiye testi yani.
Oo, <laughs> ananı avradını. <laughs> Ölümcül bir matchup bu.
<laughs> Aynen.
Serenay'ı kurtarmazsan sana derler yani.
Ee? Serenay'ı kurtarıyorsun yani. E tamam abi.
Bana ne lan, Arda'dan zaten iki maça çıktı sakat.
<laughs> Seçmiyormuş.
Teldeki güvercin.
Yalıdaki çapkın. Hadi bize güzel bir seçenek.
Oo.
Oho!
Selin Ciğerci kim amına?
Baba.
Enes abi.
Ya Enes'i kurtarırız tabii ki.
Oo.
<laughs> Güzel, güzel soru.
Bir de onu seçelim diye Serdar Ortaç'ın yıkık fotoğrafını koymuşlar, fark ettin mi?
Ya evet abi, Serdar Ortaç'ı zaten hayat sikildi. Bari herifi kurtaralım amına koyayım ya.
Doğru, haklısın.
<laughs>
Mehmet Ali Erbil'i kurtarırım. Ama kurtardığım gibi peşimi bırakmasını istiyorum.
Şimdi Mehmet Ali bir daha görme.
Gel bir iki spin atalım diyecekmiş gibi bir hali var çünkü oradan sonra.
Öyle mi? Adana'nın <laughs>
<laughs> Amanın.
Uf, abi şimdi İbrahim Tatlıses bence bırakalım. O kurtulur zaten koyayım bir şekilde.
Sana bir spoiler vereyim mi?
Ha.
Birinci sırada İbrahim Tatlıses vardı.
Gerçekten mi?
En çok onu kurtarmışlar.
<laughs> Niye oğlum?
<laughs> Yemin ederim o var.
Burada bitiremiyor muyum ya? Yeter abi.
Çık abi, eğlendik böyle.
Ben daha fazla adam kurtarmak istemiyorum. Ama dur dur bekle.
Güncellenen bir şeyler vardı orada.
En az kimi kurtarmışlar onu merak ediyorum abi bak. Orada gel.
Orada ya.
En az kimi kurtardılar?
Oha.
Oğuzhan Koç ayıp edilmiş ya.
Nasıl ya?
<laughs> Cezene Burak falan varmış oğlum.
İkinci saniye sizi boşaltacak mı? Anasını avradını yuh.
İki saniyede bizi...
İki aday var sadece. Biri
Ne? yüz tur, yüz yirmi sekiz tur oynayalım bunu.
dört tur ne ya?
dört tur abi, biz iki iki seçeceğiz. iki saniyede zaten bunun iddiası bu değil mi? Baba ben çıkıyorum.
Bir saniye.
Bunlar kim ki abi?
Böyle fotoğrafa belki orada.
Biz bunların hakkında nasıl böyle ileri geri konuşabiliriz kardeşim? Tamam. Hacı.
Hani bu test.
Yani ne çıkalım bu testten? İkisini de seçemiyor muyuz? <laughs> Hangi kadını kucakta? Abi bu ne? Oğlum kimse dava açmıyor mu buraya?
Süper Lig en iyi bireysel.
Ya buradaki en family friendly testi seçtim.
Oğlum hangi demografiye hizmet ettiğini fark ettin mi bu sitenin? Hangi aralığa? O memelerin arasına Süper Lig en iyi bireyseli koymuşlar hani.
Yani buranın kitlesi belli bir kitlesi var yani buranın ve aslında o kitle bütün testleri çözebilecek bir kitle.
Best of ilahilerde yazıyor bu da.
<laughs> Dur bakayım. Best of ilahiler.
Uf abi birinciye...
altmış dört tur. Oha! Bir de
Lan biraz aşağı kaydırsak iki saniyede boşalacağız amına koyayım.
<laughs>
Nasıl açabiliyoruz bunu şu an? Ne çabuk geldik. En güncel memeye bakıyorduk. İlahilerde.
Of, bunu babam geçen hafta paylaşmış koyayım ya. Neredesin be kardeşim, neredesin?
Sin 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 sin.
Fıtrakınla ne yazıyordu lan orada?
La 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 la.
Ey kupkuru çölleri cennete çeviren gül.
Ah ah ah.
Ya baba bunu seçersin ya.
Bu eski klasiklerdendir ama yani şimdi bunu seçmem.
Evet eski klasiklerden ha. Bunu ilahi falan bir çıkıyor Ana de Armas böyle.
<laughs>
Ona basıyordum. Oo! Oo! Kabe'nin yolları abi bu ne ya? Lan A I ile Hitler söylüyor bunu.
Bir dakika.
Arada bir köylü damage yiyor, fark ediyor musun? <laughs> Vuruyor bak. Bak.
<laughs> Bu ne oğlum?
Sağda neden böyle A I generated ilahilerle solda gerçek ilahileri karşılaştırıp bizi ikiye bölmeye çalışıyorlar şu an anlamıyorum. Oo! G-Flow Musab. Oğlum bu reisi.
G Bu teyzenin çılgına döndüğü ilahi abi.
Aynen aynen bak.
O teyzeyi bile çılgına döndürdüyse bunu seçersin yani.
Bak.
Bismillah ile başla nefsü şeytanı.
Onu
Sinirlendim ya.
Bismillah ile başla nefsü şeytanı taşla.
Reis
Son kez bunu seçip çıkacağım. Tamam. Ben Stabil'de No biri de hiç dinlemedim. Rap çok dinlemem.
No bir Eskişehirli olduğu için onu seçiyorum.
Sarsal Valla mesela bunları da hiç dinlemedim. Ben hiç öyle bir lise hayatım yok.
Oo nasıl ya?
Lise hayatımda ben genelde yabancı Migos falan dinlerdim yani. Enes Alper, Şanışer.
Enes Alper kim?
Abi Şanışer tabii.
Falan diye giriyor. En sevdiğim kısmı.
<laughs> Aynısını yaptım. Fuat Ergin abi.
Sonra dayak yediği video biliyor musun?
Hayır.
Televizyonda herifin tek yumruklamaya geliyor ama.
Hiç hiç hatırlamıyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Vallahi kesin görmüşümdür.
<laughs>
What? What the fuck?
Eskiden böyleydi oğlum.
En iyi kalçayı seçelim abi biz. on altı tur diyor.
Tabii cinsiyet sormadı bak. O ne diyor? Cinsiyet soruyordu önce.
Evet, evet. Cinsiyetiniz başta soruyor ya gerçekten.
O önemliymiş.
Yaşınız. O ne diyor'nun ilk altın üç kuralı. Cinsiyetin, yaşın, burcun kanka ona göre. Senin uzmanlık alanın denilebilecek bir kapasitede ve on altı tur yeterli diye yorumlayıp ben oğlum bayağı burada Türkler var amına koyayım ya.
on altı tur çok bile. Yok. Bunların tamam.
Aleyna Tilki ve Solmaz. Bu sadece Solmaz mı yani? Din geniş açı sıfır beşle aşağıda bak. Bana aynı pozu çeker misin?
Hayır çekme ama yapılıyor yani. İsteyince yapılıyor.
Hiçbiri iyi değildi. Tamam. Ben bu kalçaların hiçbirisini beğenmedim moruk.
Hani daha iyi göt varsa atın.
Instagram D M'den bekliyorum. Ee, top on altıya girme.
Bir de şey var, onu da söyle hemen gelmişken.
Bir de Hürkan'ın D M'i de var ne?
Hayır lan o değil.
on altı yan sekiz tane. Meryem Uzerli, Nilperi Şahinkaya.
Bunu biraz tartışalım mı?
Bence tartışalım acı. Ben Nilperi diyorum. Benim daha çok hoşuma gidiyor diyelim. Görecelidir sonuçta.
Karakteristik özelliklerini katıyor mu? Ben daha çok e, Meryem Uzerli'nin psikolojik sorunlarını giderecek, o kafasını koyacağı, oraya ıslatacağı omuz olmak istiyorum nedense.
Abi bak. Şimdi bak bir şey diyeceğim. Şimdi bir ilişki üçgeni vardır, tamam mı? Şöyle değildir kesinlikle, o şöyledir, tamam mı? <laughs> İlişki üçgeni.
Tamam. Öyle de olabilir yeri geldiğinde.
Şöyle bu ilişki üçgeninde kardeşim dertleri dinleyen taraf olursan sen yarra yersin. <laughs>
Peki o üçgendeki üçüncü köşe kim abi?
Ya benim kız arkadaşım yok abi.
Ki
Ben buna konu hakkında yorum yapamam. Ben hani siktir et kanka ya diyen tarafım. <laughs>
Tamam. Sana Nilperi iyi gider o zaman.
Bana böyle psikolojik sorunları olan kız da lazım. O yüzden şimdi Merve Boluğur'u da seçeceğim biraz.
Lan az önce nasıl seçmedin o zaman lan? Hürrem'i nasıl seçmezsin?
Hayır abi.
O kadın tribe girdi diye her şeyi bıraktı.
<laughs>
Kim bilir ne hikayeler var, kafasında neler dönüyor bilmiyoruz.
Abi sen... <laughs> Oğlum sen mi seçtin onu?
Ha,
Abi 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 yoruma yoruma kapalı diyoruz abi şimdi.
abi kazanır ama ki bu. Bu direkt kazanır ki.
Hande Erçel o zaman.
Ben de Burcu Özberk'in oyunculuğunu beğenmiyorum.
Tamam, Hande Erçel seçiyoruz o zaman.
Yo ama güzel olabilir yine.
Otomatik olarak bıyığımı düzeltiyorum abi bunları seçerken şimdi. Genetik olarak mı var bende bu bilmiyorum ama.
Hande Erçel <coughs> akşam onu yemeğe götürdüğünde sen yemeğini yemeğe elini attığında elini tutup bekle story çekmem lazım diyen bir kadınmış gibi duruyor.
Gerçekten çok iyi bir tespit. Biz doğru seçimlerde karar.
Oğlum bir şey diyeceğim, bize hadise gelmedi lan.
Kanka biz on altılık oynadık ya.
Ha.
Hadise gelmedi bize. Son testimiz abi. Çok iyi ya ikisi de. Ben Ben on diyeceğim abi. Ben on benim için ayrıdır. Ben
Ben ten ilk doksan dördüncü bölüm çok iyi.
babama o saati alsın diye bir hafta ağladım. Ve sonra bütün gün sokakta o saatle gezdim.
Nasıl bir şeydi?
O zaman elli T L'ydi. Küçük şeyde gözüküyordu karakterler. Basınca da
<laughs>
yapıyordu böyle. Tam o saatti yani.
Bende de vardı çok ucuz, senin dediğin ucuz versiyonu basınca şey çalıyor. Ne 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 her şey başladı.
O <laughs> Türkçe mi?
Ama on altı kilobit duyuyorsun böyle sesi, hiçbir şey anlamıyorsun.
iki bin onda falan da yani on, on dokuz olabilir.
Evet evet.
O civarlarda. Bence Johnny Test.
Evet, John Test.
Öbürü de güzeldi ama ben Johnny Testçiyim ya.
İkizler.
Bakugan abi ya. Net Bakugan. Şimdi sen o Bakugan'ı alıp demir kartlarda yuvarlayıp mıknatısını denk getirip açılmasını denemedin mi hayatında?
Bakugan'ın var mıydı hiç?
Vardı tabii abi. Drago vardı bende.
Bende ikili Bakugan vardı, birleşiyordu.
Oo siktir.
Şu unicorn at olan var ya, böyle alt atıyorsun diye bir anda.
Oğlum. Flappy Jack abi.
Flapjack.
Tabii ki Samurai Jack ya. Bunu hani sana bile sormuyorum.
Ya Garfield'ı severim ama dövmek de istiyorum. Kamp, Camp Lazlo.
Camp Lazlo.
Oo!
Cedric.
Generator Rex lan bu herif kolu motosiklete dönüşen herif değil miydi bu?
Diyorum. <laughs> Evet.
Cedric'le ilgili bir teorim var.
Ne abi?
Cedric'in herhangi bir bölümünde yaşanan bir olay söyleyebilir misin bana? Herhangi bir şey.
Oh, siktir.
Cedric'te olan bir şey söyle bana. O gece sahnesi değil sadece. Hayat çok zor dediği...
Sadece gece sahnesini hatırlıyorum.
Abi bunu kime sorsam herkes Cedric'i çok seviyor ama kimse ne olduğunu bilmiyor.
Ah, Cedric'in okulundaki tuvaletleri hatırlıyorum abi. Gerçekten hatırlamıyorum oğlum. Nasıl tespit lan bu böyle?
Kung Fu ve Ejder.
Dünyanın düzenini dengelersin. Abi, abi, abi.
Abi. Ben ten kazanır herhalde.
Geliyor. Uf, çok zor ama Ben on abi ya bence. Ben Samurai Jack'i de sonuna kadar izledim. Ben on evreni çok iyi bence. Düşününce çok çocuksu geliyor ama hikayesi çok derin aslında Ben ten'in.
Haklısın. Hikaye şeyi çok daha derin.
Tavsiye ederim. İlk Ben on, hani şu Ben on.
Aynen. Sakın yeni Ben ten'i izle.
Sonra Gumball, Adventure Time aynen böyle doğru Keloğlan falan seçmişler oğlum ya.
Ben olsam ben de seçerim. Lan yöresellik yapmayın lan.
Lan yürü git lan.
Cedric'ten nasıl yukarıda o?
En itiraf etmek istemediğiniz, utandığınız ya da çok cringe olduğunuz itirafları Instagram'dan bana D M olarak ya da ben story atacağım yakın bir zamanda. Ama D M olarak da kabul ediyorum. İsminiz kesinlikle yayınlanmayacak videoda. En böyle iğrenç, çekindiğiniz, utandığınız itiraflarınızı bana D M'den yollayın. Takip de edin beni. Tamam, yüz altmış bin falan.